Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox roket oyunu oynayacağız. Arkadaşlar ilk olarak söylemek istediğim şey, dört aydır video çekmiyordum. Ee, uzun zaman sonra yeni videolara başladık. Arkadaşlar e, hesabıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim. Arkadaşlar e, benim de kuzenim olan arkadaşıma da abone olmayı unutmayın. İsmini söyleyeceğim. YouTube bin dokuz yüz beş Yusuf. Pardon, YouTube Yusuf bin dokuz yüz beş. Ben bile zaten öyle arkadaşlar. Ben bu oyunu bir kez bitirdim. Tekrarını yapıyoruz arkadaşlar şu an. Hmm, hemen, hemen şuraya gelelim. Arkadaşlar oyun çok güzel bana sorarsanız. Eğlenceli ve ultra güzel bir oyun. Ben de bu oyunu size göstermek istedim. Arkadaşlar videomuz on dakikalık olacak. on veya on beş dakikalık. İzlemeyi unutmayın. Seyirle kalın. Arkadaşlar bu oyunda benzin toplayarak roketlerinize para veriyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Çok mükemmel bir oyun. Farklı farklı oyunlar çekeceğiz. Yeni sıfırdan başladığımız. Çok güzel yani oyunumuz olacak. İşte mesela şu an uçacağız. Bakalım ne olacak. yüz yirmi yedi para geldi arkadaşlar bize. Bu yüz yirmi yedi parayı kullanarak mesela dört yüz seksen dört paramız olmuş bizim. Buradan alacağım biriktirelim arkadaşlar. Biriktirmekten zarar gelmez.
Ben bir elli elmasımı harcayacağım arkadaşlar. Çünkü önemli şeyler yapacağım onlarla. Çok değişik olacağını düşünüyorum ve mükemmel olacak. Devam edelim buradan. Arkadaşlar bu arada bu oyun önceden de oynadığım bir oyundu. Oyunu bitirdim. Bir kez daha oynayacağım sizin karşınızda. Bunun partları olacak. Böyle level level yapacağız, oynayacağız. Bazen sizlerle oynayacağız. Çok güzel olacak yani. Arkadaşlar elli elmas harcadık bile. Arkadaşlar sekiz yüz doksan sekiz para kazandık. Buradaki görevleri yaparak burada puan kazanacağız. Yani elmas. Arkadaşlar şu an yapıyoruz. Ve bitti. Bu roketin başında kalmışız. Of ya. Arkadaşlar bin üç yüz seksen iki paramız var. Bakalım ne olacak. Şimdi buradan hemen um, köpek dükkanı, yani elimizdekilerden değiştirelim. Binlik de vardı. Diğerlerini harcamak istedim. Şimdi beş yüz aldım. Roketimi değiştirmek istiyorum. Ne kadarmış? Ben bu binliği alırım birazdan. Gem dükkanı. Bir şey gerek yok. Arkadaşlar bunu almak istiyorum. Paket dükkanı. beş yüz alacağız onu. Çünkü o kadar paramız yok. Arkadaşlar bu arada videonun beşinci dakikası. Ben bu sırt çantamı falan on on beş yüz doldurup geleceğim. Seyirle kalın. Gitmeyin. Arkadaşlar geri geldim. altı yüz şeyimiz var şu an. Roket yakıtı. Hemen ekleyelim roketimize. Buradan hepsi roket aktarılıyor. Biz de buradan uçuşu yapmak için dokunuyoruz.
Ve uçacağız. Uçuyoruz arkadaşlar. Çok hızlandık. Bakın buraya hemen geçtik. Az önce buraya gelmek için uğraşıyorduk arkadaşlar. Çok eğlenceli ve çok güzel bir oyun. Ben on dakikadır oynuyorum. Siz yedi dakikadır izliyorsunuz yani. Bir dahaki adımıza da geldik. Hemen arkadaşlar buradaki parkuru da yapalım sizlerle. Ben önceden de çok oynadığım için taktiklerim de var arkadaşlar. Onlardan yapacağım. Yapamadım. Evet. Düştüm yine. Arkadaşlar zorluyor bu parkur. Beni sinir ediyor çok. <gasps> Yine yapamadım. Arkadaş oha. Lan. Olmuyor oğlum. Arkadaşlar. Yapamıyorum. Arkadaşlar. Şu an çok zorlanıyorum. Arkadaşlar çok zor. Hayır. Arkadaşlar videonun yarısı zaten buraya yapmakla geçti. Bir kez de adaletli bir yapalım. Allah. Hoppa. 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 Hadi.
Arkadaşlar ve yaptım. Arkadaşlar burayı da bitirdik ve oyunun en güzel alanına doğru gideceğiz. Arkadaşlar hemen sıfırlıyoruz. Arkadaşlar ve bir dahaki videoda arkadaşlar ve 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 bir dahaki videoda görüşürüz.